Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz.
Ben de Ali.
Bugün sizlerle beraber e, logo çizme challenge yapacağız.
E, şimdi taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas. Ben kazandım.
Sen.
Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım ne gelecek.
İnşallah en zoru gelir ama ben de bilmiyorum.
Yani Legolar birazcık zor. Hmm, durdu. Burada durdu.
Facebook.
Facebook. Çok kolay. Bir tane F çizeceğiz. Arkadaşlar Facebook e, Facebook site e, şeyini çizeceğim, logosunu. Ne oldu? Şöyle boyayabilirim böyle. Boy
Arkadaşlar e, normal Facebook logosu böyle bence olmuş. Bir puan hak ediyor.
Evet. Bir puan alıyoruz. Şimdi Yavuz'da sıra.
Arkadaşlar şimdi ben çeviriyorum.
Bakalım ne gelecek.
İnşallah kolay bir şey gelir.
Yavuz videodan önce e, çok bilmediğini söyledi. İnşallah ben kazanırım.
Evet. Nike.
Nike.
Şimdi de internetten bakalım.
Arkadaşlar e, bence bence olmadı. E, puan alamıyor Yavuz. Arkadaşlar şimdi Yavuz bir puan alamadı. Bir, bir sıfır ben öndeyim. Şimdi çeviriyorum. İnşallah en kolayı gelir.
Başka kolay kalmadı bence.
Bence kaldı. Me- mesela McDonald's.
Sadece
En kolayı sadece M çizeceksin.
Apple.
Apple. Yani birazcık zor, orta diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi bende sıra. Ben şimdilik. Hmm. Isırılmış elma. Şimdilik ilk önce kabuğunu yapıyorum. Boy, boyayayım da biraz güzel görünsün. Ee, sonra şey şurayı biraz e, şurayı ben birazcık büyütmek istiyorum. Yok, olmadı arkadaşlar. Büyüteyim derken
Ali Rasa. Arkadaşlar e, bu bir puan hak etmiyor. Gerçek Apple logosu bu.
Bu, bir bu e, armut apple.
Arkadaşlar iyi. Arkadaşlar e, iyi gidiyorum. Sonra e, say, e, artık ne olduysa sansız, sansızlık verdi.
Arkadaşlar şimdi ben çeviriyorum. İnşallah en kolayı gelir.
Ya ya McDonald's bana gelsin.
Mesela McDonald's.
İnşallah Burger King, Burger King gelir. Burger dedim.
O en zoru.
E, en zoru sana gelir inşallah. Bir bakalım.
Adidas.
Adidas. Abibas.
Arkadaşlar şimdi e, ben çok kendimden emin değilim çünkü Adidas logosunu unuttum.
Yapamaz. İnşallah yapamaz ve bu videoyu ben kazanırım. Şu anda galiba e, bir sıfır mıyız?
Evet.
bir sıfırız arkadaşlar. Yani ben birim, Yavuz sıfır. Bu videoyu ben kazanacağım gibi Yavuz acı yiyecek. Bakalım. Bak göster. Yok arkadaşlar. No no no. Dın dın yok. Bunu asla veremem. Verirsem de e, haksızlık e, haksızlık derim yani.
So when I die, which I must do, could it shine?
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Bakalım inşallah en kolayı çıkar be.
O sırada Burger King çıkarmış Ali'nin yüzü.
Dın.
Dın dın dın.
Dın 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 dın.
O ne?
Burger King ya.
Burger King.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Burger King Legosunu çizeceğim. Haydi bakalım. Şöyle büyük bir şey. Ee, sonra şöyle hamburgerini yapıyorum şu an. Hı. Şöyle ay.
Bence olmadı.
Ama bence olmuş ya.
Ali olmadı çünkü içine e, maydanoz falan. Ali olmadı çünkü içine maydanoz falan koydu. Bunda direkt burger e, ve içinde Burger King var.
Bence oldu ya.
Bir puan olmaz. Arkadaşlar şimdi çarkı ben çeviriyorum. İnşallah McDonald's gelir.
Bugün de McDonald's birinci oldu.
Hadi.
İnşallah en zor gelir. Yapamaz, yapamaz. Daha ne geldi bilmiyorum, yapamaz diyorum.
Gezify.
Gezify. Kanalımızın Legosu. O birazcık zor.
Hayır, zor değil. Arkadaşlar şimdi e, Gezify'ın logosunu yapacağım. Bence çok kolay. E, çünkü sadece harf yazacağım. Söyle ama harfler birbirlerine değmesi lazım. Arkadaşlar şimdi e, yapacağım. Bence e, çok kolay çünkü harfler sadece birbirlerine e, bitişik olması lazım. Yani değmesi lazım.
Dın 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 dın. İnşallah yapamaz, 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 yapamaz. Bu videoyu benim kazanmam lazım. İnşallah yapamaz.
Oldu.
Dın. Asla kabul etmem.
Hayır.
Bunu kabul etmem.
Oldu.
Kabul etmem. Yavuz'a vermiyoruz ve hala bir sıfır gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben de ben yapam ben yapamazsam berabere, ben yaparsam da e, Yavuz'un çevirmesine bile gerek kalmayacak. Ben kazanacağım. İnşallah en kolayı gelir. Ee, şey başlardaki e, kolay galiba. Bana öyle geldi. Bakalım inşallah inşallah kolay gelir.
Ne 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 ne?
McDonald's! Aa! Arkadaşlar şimdi ben yapacağım. Yatay yapmak istiyorum. Büyük olsun. Kare çizeceğim. Büyük bir kare. Böyle. Arkadaşlar şimdi yapıyorum.
Arkadaşlar kabul ediyorum.
Ve kazanan benim. Acı biber. Acı biber vakti. Acı biber vakti.
Arkadaşlar şimdi acı biber yiyorum.
Hemen içe. Ya ama bu risk evde antrenman yapıyor. Ama neyse bugün ben kazandım çünkü videonun başında çok bilmediğini söyledi. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Arkadaşlar e, acı yedim ama bana bir şey istemedi. Daha önceki Videodan alıştım. Ben e, iyiyim.
Ben ayrı alışım.
Siz de iyi kalın.
Sevgiyle kalın. Abone olup like atmayı unutmayın ve sevgiyle kalın.